Bugün çok anlamlı bir gün. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Hepinizin, tüm çocuklarımızın bu bayramı kutlu olsun. Atamız bugünü siz çocuklara armağan etmiş. Ben de bugüne özel, e, tüm çocuklarımız için elma şekeri yapacağım. Şimdi öncelikle malzememizi saymak istiyorum. Bu elma şekeri benim çocukluğumu aklıma getiriyor. Sokaklarda satılırdı şekerciler tarafından. İki buçuk su bardağı şekerim var, toz şekerim. Genelde buna gıda boyası kullanılır ama ben gıda boyası kullanmıyorum. Ee, bir su bardağı sıcak suyun içine kuşburnu çayımı demledim ve kıpkırmızı bir renk elde ettim. Onu da zebil etmiyorum. Şöyle iyice sıkıyorum. Bunun için şöyle bir, e, kebap kürdanlarımız var. Bunları da e, marketlerde bulabiliyorsunuz. Ve elmalarım var. Şimdi tencereme iki buçuk su bardağı şekerimi koyuyorum. Ve kuşburnu, e, demlediğim kuşburnu çayımı da ilave ediyorum. Ocağımı ne or-, orta ateş, yani ne çok ne de az ateşte, orta ateşe koyuyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Şekerin erimesi gerekiyor. Ee, karıştırmayı asla bırakmıyoruz. Ee, şekerimizin topaklanmaması gerekiyor. İyice erimesi gerekiyor. Ee, kaynamaya başladıktan sonra da yirmi dakika kaynamaya bırakacağız bu şerbeti. on dakika sonra limon suyum var. Bir limonumu sıktım. Onu dökeceğim. on dakikada limonla kaynayacak. Ağda kıvamını alacak. Ve bu yaptığım elmaları apartmanımdaki çocuklara hediye etmek istiyorum. Evet, kıpkırmızı bir renk aldı şerbetim. Keşke, e, içi beyaz olan tenceremi kullansaydım sizin görmeniz adına. Şu an görünmüyor çünkü tenceremin içi de renkli olduğu için. Şekerim eridi. Artık kaynayıncaya kadar karıştırmaya çalışıyorum ben bunu. Bırakmıyorum karıştırmayı. Şu şekilde. Elma şekerlerimizi de iki saat buzdolabında yaptıktan sonra, e, donması gerekiyor. Aynı eskilerde olduğu gibi bayram günlerinde aldığımız elma şekerlerini hatırladım gerçekten.
Güzel günlerdi. Şimdi çocuklarımız dışarıya çıkamıyor. Şu an bayramı da kutlayamıyor ne yazık ki. Herkes evden kutluyor. Çünkü sokağa çıkma yasağımız var. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ama ben sürekli karıştırıyorum. Ee, gerçi bu şimdi dakika tutacağım. on dakika şu şekilde kaynayacak. Ondan sonra limonun suyunu kullanacağım. on dakikada limonlu suyla kaynayacak. Şöyle altını da kısabiliriz. Hem leziz hem de çok vitaminli bir elma şekeri. Ama siz daha da kırmızı olsun diyorsanız gıda boyası da kullanabilirsiniz. Ben tercih etmiyorum. Daha faydalı, daha yararlı bitkiyle, yani kuşburnuyla renklendirmek istedim. Bu ölçüye göre sanıyorum altı tane elma yeterli olacaktır. Ölçüyü fazlalaştırıp elma miktarını da arttırırsanız daha fazla çocuğu sevindirmiş olacaksınız. Bakalım bugün dışarıda çocuk görebilecek miyim? Görürsem ikram etmek istiyorum. Daha koyu kıvam alması gerekiyor. Şöyle bir kaşık alıp size kıvamını göstermek istiyorum. Daha akışkan bir kıvamda, daha kaynaması gerekiyor gördüğünüz gibi. Şöyle. Kaşıkla e, devamlı bakacağım şimdi kıvamını. Olup olmamasını kontrol edeceğim. Aslında buna vanilya falan da konulabilir. E, koku vermek adına, ama eskiden sadece elmanın ve e, şekerin kokusu alınıyordu. Ben bu şekilde yapayım dedim. Limon tuzu da kullanılabilir limonunuz yoksa. Evet, şu an gördüğünüz gibi biraz koyulaşmaya başladı. altı dakika oldu. dört dakika sonra limonunu Koyacağım içine şu şekilde. Sadece şekerin pişme süresi biraz uzun. Başka hiçbir zorluğu olmayan, çocuklarınızı sevindirebileceğiniz enfes bir lezzet. Bir evde yapım daha lezzetli, daha sağlıklı olduğu için evlerinizde çocuklarınıza yapabilirsiniz. Her zaman yapabileceğiniz ve çocuklarınızın çok beğeneceği bir tatlı demek istiyorum artık. Evet, bayağı koyulaşmaya başladı. Bunları elmalara, bu piştikten sonra elmalara, e, batıracağım. Daha sonra şurada da tabakları hazırladım. Yağlı kağıtların üzerine elmalarımı yerleştireceğim. O şekilde iki saat dolapta bekleteceğim. Yağlı kağıttan elmalarım daha kolay çıkacaktır. Direkt tabağa koymak istemiyorum. Şimdi tam on dakika çekmedik ama on dakika bizim süremiz bitti. Şimdi limon suyunu, bir tane limonu sıktım. Onu koyuyorum. Bu şekilde de on dakika pişecek. Daha da ağdalaşacak. Limon daha da ağdalaşmasını sağlayacak. Bu esnada ben hemen elmalarımı hazırlıyorum. Bir tanesini hazırladım zaten. Şu sapları koparabilirsem. Evet. Şöyle elmaların tam orta yerinden şöyle geçiriyoruz. Bu elma biraz zemini düzgün olmadığı için durmuyor. Şimdi üçüncü elma şuradan çıkmasına izin vermeyebiliriz. Tamam. Bu şekilde elmalarımı hazır ediyorum. Ağdam olunca tamam. Direkt hemen bulayacağım şekere ve donduracağım. Gerçekten güzel görünecek. altı tane elmayı ben yapacağım önce. Eğer artarsa şekerim daha da elma yıkayabilirim. Ne kadar çok elma o kadar çocuk sevindirmektir. Tamamdır. Bazı elmalar durmuyor. Şu bilhassa bunda durmamakta ısrar ediyor. Evet, limonumu da sıkmıştım. Şu an iki dakika geçti. Ee, sekiz dakika bu şekilde kaynatacağım. Sonra ocağın altını kapatacağım. iki dakikada e, bekleme sürem var çünkü ocaktan sonra. Ondan sonra elmalarımı bulayacağım.
Evet, yirmi dakika sonra şekerimi alıyorum. Şerbetimi, şekerimi tahtama. Yağ kağıtlarımı hazırladım dediğim gibi. Şimdi elmalarımı batırıyorum. Daha sonra bütün her tarafına eşit gelsin diye kaşık yardımıyla buluyorum. Şöyle çevire çevire ve fazlalığını alıp kağıdıma koyuyorum. Şunu almak istiyorum ve kaşığım da kaçtı. Şu an evet, böyle iki üç kere şu şekilde de çeviriyorum. Fazlalığı alınıyor. Tekrar. Aslında şerbetimin rengi kırmızı göstermek istiyorum ama elmaların renginden dolayı görünmüyor. Şöyle bir bulayım üstüne böyle kaşıkla. Tekrar şöyle çeviriyoruz. Evet. Şöyle koyuyoruz. Dördüncü elmama geçtim. Her tarafına iyice buluyoruz. Zaten, e, soğuduğu an hemen donmaya başladı şekerim. Önce üzerine koyayım, sonra çeviririm. Şöyle, şöyle hatta şöyle göstereyim. Daha fazla elma alacak şerbetim. Şöyle birbirlerine değdirmemeye çalışıyoruz. Evet. Son elma. Önce biraz bunları oda ısısında on dakika kadar bekleteceğim. Daha sonra dolaba koyacağım. Biraz burada donmasını sağlayacağım şekerimin.
Evet, şöyle bir yer açayım. Evet, ben sizler için üç tane elma şekerimi difrize koydum. O yüzden e, tepelerini kesmek zorunda kaldık. Sığmadığı için dondular. Elma şekerlerim servisime hazır. E, tekrar Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Tüm çocukları buradan kocaman öpüyorum. Şimdi e, kanalımızın bu bölümüne son verirken kısa bir, bugüne özel kısa bir gitar dinletisiyle noktalamak istiyoruz. Atam sana borçluyuz. Teşekkür ederiz her şey için. Hoşça kalın.